Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Serkan Bey tekrar hoş geldiniz.
Tekrar hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
44 yaşındayım.
Evet.
Evliyim. 2 çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Yani hizmet sektöründe diyeyim, perakende sektöründe çalışıyorum.
Güzel. Ne kadar güzel.
Onun haricinde çok vaktim kalmıyor. Yani uzun süre mesai saatleri olduğu için.
Tabii. Hı hı.
Çoluk çocukla birlikte vakit geçirmeye çalışıyoruz.
Vakit geçiriyorsunuz. Harika.
Akşamları işte programı izlemeye çalışıyoruz yetiştiğimiz kadarıyla.
Çok sağ olun.
Bazen oğlumla yarışıyorum kelime oyununda.
Ya kaç yaşında?
13 yaşında.
13 yaşında. Maşallah. Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Nasıl peki? Sizi geçiyor mu?
Ya geçemiyor tabii de çünkü...
<laughs> Serkan Bey'in havasını gördünüz mü?
<laughs> Hayır, hayır.
Geçemiyor tabii de.
Şey anlamında ben çok yüksek değilim.
<laughs> O bilmiyor.
O çok bilmediği için. <laughs> Ben biraz ondan fazla biliyorum o kadar yani, başka bir şey yok.
<laughs> Arada biraz değildir Serkan Bey. Ne kadar zarifsiniz.
Yani tutup da burada 8-9 bin alacak kadar da değil.
<laughs>
Belki 5-6 bin, 7 bin civarında inşallah.
Bakacağız. Bakacağız onu. Peki bakalım mı nasıl oluyor?
Bakalım.
Hadi. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Belirli bir bölge veya mahalle anlamına gelen bir söz. Bizim nokta noktamızın çocuğu ya falan deriz. Böyle deriz hem de.
Semt.
Semt doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sıfat. Mecaz anlam. Hadi bakalım gelsin. Üstün nitelikli, üstün yetenekli. Harf alın.
Bir harf alayım.
Aman gözünüzü seveyim Serkan Bey. K. Aa, çok nokta nokta biridir.
Klas.
Klas doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Devam eden bir şeyin birdenbire durarak kesintiye uğraması.
Stop değil.
Değil.
Arıza.
Değil. Harf alalım.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. T. Devam eden bir şeyin birdenbire durarak kesintiye uğraması. İşler nokta noktaya uğradı.
Tıkırında giderken. Sekte.
Sekte doğru cevap. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli yine tek kelime. Çok havalı bak. Halk ağzında zayıf, ufak tefek genç erkekler için kullanılan bir tabir.
Yetme.
Değil. Antisemih.
Harf alayım.
Harf aldık. F.
Tıfıl.
Tıfıl doğru cevap.
Efendim altı harflilerdeyiz. İki harfli mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Her yandan gelerek bir araya toplanma, birikme. Böyle her yandan ama. Aa, çekilin nokta nokta buraya.
Harf alayım bir tane.
Aldık, harf aldık.
Mastardan gelmesin.
Ş. Ha, bir de siparişle. Bakış.
Akışma.
<laughs> Ne?
Akışma.
Değil. Bir tane daha aldık.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Ş.
Üşüşme.
Üşüşme doğru cevap. Altı harflerdeyiz efendim. Arapça kökenli bir sözcük geliyor yine. Bakalım nasıl sormuş bizimki. Geçmiş yüzyıllardan günümüze ulaşmış olan.
Geçmiş. Antika.
Değil.
Harf alayım bir tane.
Aldık bir tane.
Geçmiş.
Mesela geçmiş yüzyıllardan bir şey görmeye nereye gidersiniz?
Tarih.
Ha ne?
Tarih. Tarihi.
Tarihi doğru cevap. 7 harflilerdeyiz efendim. Fransızca kökenli bir sözcük soruyoruz. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Dizlere kadar inen kısa pantolon.
Bermuda.
Bermuda doğru cevap. Şimdi Serkan Bey, yarışmanın tam ortasındayız.
Evet.
3100 puanımız var. Çok iyi puan. Ama 1 dakika 45 saniyemiz var.
Ama süre.
Orada hızlanmamız gerekiyor. Harf konusunda rahatız biliyorsunuz. Başak Hanım büyük kıyak yaptığı için.
Hı hı. Evet.
Daha 31 harf var almak isterseniz. İnşallah istemezsiniz.
Ama arkamız var.
Evet, iki yarışmacı daha var. Onlar da sarsıcı etki yaratabilirler sizde. Ama fena gittiğimizi düşünmüyorum. Sadece hızlanmamız lazım. 7 harflerle devam ediyoruz efendim. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. İkinci kelime de edat. Kıyak. Gelsin bakalım. Çok sert, çok sağlam anlamına gelen bir benzetme sözü.
Demir gibi. Demir olmaz.
Değil. Değil.
Taş gibi.
Taş gibi doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. Mastarla bitiyor efendim istediğimiz cevap. Bakalım. Birine veya bir şeye yanaşmak, yaklaşmak anlamına gelen bir sözcük.
Sığışmak.
Değil. Birine sığışmak tuhaf olur ya, yanaşmak, böyle yaklaşmak.
Harf alayım.
Aldık bir tane. O.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. L.
Sokulmak.
Sokulmak doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Türkçe kökenli bir kelime küçültme eki almış. Aa, gelsin bakalım. İçi su veya hava dolu ufak kürecik.
Damlacık.
Değil.
Harf alayım.
Aldık bir tane. K.
Kutucuk olmaz.
Değil. Alın harfi alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Harf alayım. <laughs> Küçültmeden gel.
Evet.
Kabarcık.
Kabarcık doğru cevap. 9 harflerle devam ediyoruz. İki kelime efendim istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Meydana gelen tüm gelişmeler, yaşanan olaylar. İki kelime.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. B. Güzel yerden geldi.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. İ.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha aldık. L.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Süre gidiyor. Artık basın.
Meydana gelen tüm gelişmeler, yaşanan olaylar.
Mesela uydurmaya çalışın. Böyle bir bu ikileme gibi düşünün bunu.
Olan biten.
Olan biten doğru cevap. 9 harflerle devam ediyoruz. 3 sorumuz var, 14 saniyemiz var. Bence yetişiriz Serkan Bey. Tek kelime istediğimiz cevap 2 harfli mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Uyumsuz, kaba ve zıt davranma.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Süre, süre.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Artık tamam.
Uyumsuz, kaba.
Zıt davranma.
Ters.
Evet.
Ters olmak.
Tek kelime.
Terslemek.
Değil. İki harfli mastar. Biriyle
Ters düşme.
tek kelime. Tek kelime yapın onu.
Ters düşmek.
Hayır. Şey değil. O ikinci kelime yok. Benimle
Tersleşmek. Tersleşme.
tersleşme doğru cevap. Şimdi 6 saniyemiz var ve 2 tane cevaplamamız gereken soru var. Ben soruyu sormaya başladığımda isterseniz harf alıp durdurabilirsiniz.
Harf alayım.
Efendim birleşik bir kelime soruyoruz. Arapça kökenli, bakalım nasıl geliyor sorusu. Gerektiği durumlarda çabuk ve yerinde yanıtlar veren kimse.
Harf alayım.
Hiç ihtiyaç.
Hazır cevap.
Hazır cevap doğru cevap. Gerek de yokmuş.
Refleks olarak gitti. <laughs>
Ne yanardık zaten başka soru olsaydı. <laughs> 4 saniyeniz var. 10 tane harf alabilirsiniz. İnşallah almazsınız. Tek kelime.
Bir iki üç tane harf alayım böyle. Harf alayım, harf alayım, harf alayım diyeyim.
Yani siz bilirsiniz ama tamam alın.
Soruya bakıp.
O kadar vaktiniz olmayabilir.
Ha, tamam.
Gelsin soru. Sinsice destekleyip kışkırtma.
Harf alayım. Harf alayım. Fişekleme.
Ne? Ne?
Fişeklemek.
Ne ne?
Fişfiklemek.
Gibi bir şey. Evet öyle bir şey. Çok...
Tamam.
X, X.
Fiştikleme.
Heh, ne? Bir harfi değiştirici.
Mek.
Hayır hayır.
Fiştik.
Doğru söyle.
Fişfiklemek.
Hayır. Bir önceki. Sakince.
Fiş. Tik.
Heh.
Le. Mek.
Tamam. Şimdi ortadaki sesli harfi değiştireceksiniz. Bütün sesli harfler aynı. Gibi.
Fişiklemek.
Hayır hayır. Baştaki kalsın, geri kalanı aynı.
Fişkiklemek. Fiştiklemek. Fişfiklemek.
Hayır, bu kelime doğru. İlk söylediğiniz doğru. Söyleyin bir daha.
Fiş, fiş, fikle, fiştiklemek, fişkiklemek.
Hayır, bir önceki. Ha, tamam. İkinci sesli harfi değiştirin.
Fiş, fiş, fiş fişlemek.
<laughs> Hayır. Serkan Bey ya.
<laughs> Fişteklemek.
<laughs> Fiştekleme olacaktı. Ay inanılmaz ya. Gerçekten çok acayip. Serkan Bey ya çok güzel yarıştınız sonuna kadar.
Ne olabilir yani? Yapacak bir şey yok.
Ama inanır mısınız şu an birincisiniz.
Hala mı?
<laughs> Başak Hanım nasıl bir kıyak yaptıysa <laughs> 6200 puanla 100 puan farklı birincilik koltuğuna oturdunuz.
Ne, nasıl doldurduysam cebimi.
Ne olacağı belli olmuyor biliyorsunuz.
Yani
Arkanızdaki iki yarışmacının da başına çeşitli belalar gelebilir.
bir sesli harfi değiştiremedik.
Gerçekten. İşte çok heyecanlanıyor ya insan. Normalde olsa muhtemelen hani seyretseniz aman onu mu değiştireyim falan diyeceğiniz bir şeydi.
Evet.
Gayet de güzel yarıştınız. Bence tahmin ettiğinizden daha iyi durumdasınız Serkan Bey.
Sonuncusu olmaya da iyiydi. Çok güzeldi.
Aynen evet. O bizi patlattı.
Neyse, sağlık olsun.
Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Hanımlar beyler Serkan Bey alkışlarla yerine uğurluyoruz ve bir sonraki yarışmacımız geliyor.